Trendyol'dan yeni sezon büyük beden alışverişimi beraber deneyelim. İlk kombinimle karşınızdayım. Üstümün siyahı da vardı bende. Bordosunu görünce hemen üzerine atladım çünkü bence inanılmaz güzel bir bluz. Pantolonu da elli iki beden aldım. Beli lastikli. Niye hepsini böyle yapmıyorlar? Neden yani? Bayıldım. Bayıldım. Trendyol'a böyle bir crop gelmiş. Sonunda sanırım biraz daha genç büyük beden yapmaya karar verdiler. Gayet güzel. Ekru dik yakalı bir bluz aldım. Bunun kumaşı yumuşacık bu arada. Çok rahat. Onun dışında zaten bu pantolonların bende neredeyse her rengi var. Belleri lastikli zaten. Çok sevdiğim ve konforlu bulduğum, her şeyle kombinlediğim pantolonlar. Üzerimdekini çok beğendim. Böyle kaş korse örme, çok basic. Pantolon için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Rengini çok beğenmedim. Böyle böyle yeşillik var içinde. Bence bu kombin direkt tek başına çok güzel oldu bile. Tül bluzları giymeye bayılıyorum. Bunun da renk tonlarını çok beğendim. Siyah ve böyle bejler hoşuma gitti. Eteğimiz komple içten şortlu. Arkası da etek şeklinde görünüyor. Kızlar eteği kaçırmayın. Okulda giyersiniz, davette giyersiniz. Her yerde giyebilirsiniz bence bu eteği. Bir çılgınlık yaptım ve ikili bir takım aldım. Bu şekilde görünüyor. Bu tarz ikili takımlar giydiğim zaman kendimi içerisinde kayboluyormuş gibi <laughs> hissediyorum. Yani bunu böyle kombinlemeyi denemek istiyorum ama sanırım bir büyüğünü alacağım. Altı böyle biraz daha bol olsun istiyorum. Son kombinime geldim. Yine kahveler içerisindeyim. Bu bluzun lacivertini geçen sene tepe tepe giydiğim için bu sene büyük bir gururla kahvesini de aldım. Çünkü çok hoşuma gidiyor. Yanlardan büzüp istediğiniz kadar kısaltabiliyorsunuz ya da uzun kullanabilirsiniz. Altında da yine Trendyol Milla'nın şu güne kadar yapmış olduğu en iyi şort etek. Arkası şort görünümlü ama yine de çok güzel göründüğünü düşünüyorum. Tül bluz ve mini etekle keşke bunu gösterseydim. Çok yakışırdı o kombine ama unuttum. Bu şekilde bir deri blazer aldım. Sevdim gibi ama bilmiyorum. Blazer bana yakışıyor mu yakışmıyor mu hala çok kararsızım. Siyah bir mini elbiseyle falan çok güzel olma potansiyeline sahip. Ya aynı boy olması lazım ya da daha kısa bir şey olması lazım bence ama neler düşünüyoruz yorumlara bekliyorum.